Cildinize ışıltı katan dermokozmetik markası Be Loved sunar. Doktor Bora Özel sizin için anlatıyor.
Herkese merhaba, kanala hoş geldiniz. Ben operatör doktor Bora Özel, estetik ve plastik cerrahım. Bugün size vazelin zararlı mı, vazelin kanserojen mi, ne zaman vazelin kullanmalıyız ya da kullanmamalı mıyız ve vazelinin pratik kullanım alanları ile ilgili kısa bir video çekeceğim. O zaman hazırsanız başlayalım. Vazelin, petrol türevlerinin saflaştırılması ile elde edilen tamamen zararsız bir kremdir. Oklüsif bir nemlendiricidir. Cilt bariyerini kapatarak cildin epidermal su kaybını azaltan, yani cildin nemini hapseden bir kremdir. bin sekiz yüzlü yıllarda Amerika'da keşfediliyor ve patente alınıyor ve bin sekiz yüzlü yıllardan itibaren güvenli kullanabiliyoruz. Hatta bebeklerimizde bile kullanabiliyoruz. Dediğim gibi petrolden türemiş olması, petrolden elde ediliyor olması zararlı olduğu anlamına gelmiyor. Bütün toksik ve zararlı kimyasalları uzaklaştırılarak hazırlanan bir içeriktir ve biz de zaman zaman vazelini yeri geldikçe kullanmaktayız. Dediğim gibi hyaluronik asit içermez, cildi nemlendirme, cildin buharlaşmasını engellediği için nemi hapsettiğinden dolayı bir oklüzif nemlendirici olarak değerlendirilir. Nerelerde kullanıyoruz? Vücut bölgelerinde, işte topuk çatlaklarında, ayak bölgesinde, dirsek çatlaklarında, yine dudakları nemlendirmek açısından sevdiğimiz bir nemlendirici diyebilirim. Peki bunun dışında yüz nemlendirmek için kullanılabilir mi? Eğer cildiniz çok kuruysa, aşırı kuru bir cildiniz varsa ve ne sürüyorsanız sürün cildiniz hala nemsizse evet kullanabilirsiniz. Aslında komedojenik değil, yani komedon yapmaz ama dediğim gibi cildi kapattığı için tıpkı bir makyaj yapmak etkisi oluşturur. Biz o yüzden bir iyi nemlendirici olarak sevmeyiz ama yeri geldiğinde de cildi nemlendirmek ya da cildin nemini tutmak için de kullanabiliyoruz. Yine bebeklerde pişik bölgelerinde kullanılabiliyor. Bunun dışında biz bazen mesela T C A peeling yapıyoruz. Özellikle burun kenarına, dudaklara o peelingin gelmemesi için o bölgelere vazelin sürüp üstüne peelingimizi sürüyoruz. En azından bulaş olup o bölgelerde ekstra bir kılcal damar çatlaması olmasın diye cildi korumak için kullanıyoruz. Yine parfümün etki süresini uzatmak için daha önceki Reels'larda da çekmiştim, size anlatmıştım bunu. Parfümümüzü sıkıp üstüne vazelin sürdüğümüzde ne oluyor? Onu oklüsif bir bant şeklinde kapattığı için parfümümüzün daha uzun ömürlü, daha kalıcı olmasını sağlıyor. Saça vazelin sürülebilir ama lütfen saç diplerinize vazelin sürmeyin. Çünkü vazelini çıkartmak çok zor olabiliyor. Saçın uç bölgelerindeki kırık bölgelerin bir miktar daha kırılmasını engellemek amaçlı saça çok az miktarda vazelin sürmek mümkün olabilmekte. Ve aynı şekilde saçın elektriklenmesini azaltmak için de yine vazelin kullanma mümkün olabiliyor. Çok tercih etmiyoruz ama bu amaçla da kullanılabiliyor. Peki kanserojen mi?
Kesinlikle kanserojen değil. Zaten dediğim gibi çok uzun sürelerden beri kullanılıyor. Kanserojen bir etkisi yok diyebilirim. Nedense insanların aklında vazelini sanki petrolden elde edildiği için kanserojen olabilir diye eşleştirmişler. Böyle bir etki yok. Bunların çalışmaları yapılmış ve çok uzun süredir kullanıldığı için gayet güvenli bir nemlendirici olduğunu söyleyebilirim. Yine yara bölgelerinde de bazen vazelin kullanabiliyoruz. Elimizde hiçbir şey yoksa yara iyileşmesini bir miktar hızlandırabilir diyebiliriz. Çok tercih ettiğimiz bir krem değil ama bazen de çaresizlikte vazelin sürüp o bölgenin bir miktar nemli kalması da ihtiyaç doğrultusunda sağlanabiliyor. Yine çok çatlamış dudaklarda, kuru dudaklarda öneriyoruz. Bir de bazen kullandığımız serumların cilde hapsolması ve daha iyi emilmesi için vazelin kullanabiliriz. Bunu işte hyaluronik asit gibi, azelaic asit gibi, niasinamid gibi, seramid gibi çok aktif içerikleri olmayan serumların üstüne vazelin sürdüğümüzde serumların daha iyi emilmesini sağlıyor. Ama bunu retinol gibi, işte alfa hidroksi asit, beta hidroksi asit, glikolik asit, laktik asit gibi ürünlerin üstüne sürdüğünüzde onların etkisini çok daha arttıracağı için ciltte bir hasar oluşturabilir. Dolayısıyla saydığım içerikleri içeren serumlarla beraber vazelin özellikle çok kuru ciltlerde ve serumun daha iyi emilmesini istenen durumlarda kullanılabilmekte. Bugün size vazelinle ilgili böyle kısa özet bir bilgi verdim. Siz vazelin kullanıyor musunuz? Hangi markayı tercih ediyorsunuz? Yorumlarda buluşalım. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Sevgiyle kalın.
Cildinize ışıltı katan dermokozmetik markası Be Loved sundu.